Biz ne için geldik buraya? Ne işimiz var burada bizim ya?
Çok soru soruyorsunuz.
Ama siz de hiçbir şey söylemiyorsunuz Sibel Hanım.
Bilmeniz gerekene kadar söyledim ben.
Ha, oyun oynamak istiyorsunuz ama ben büyüdüm, sizi de tavsiye ediyorum. Heyecanı gidin başka yerde arayın.
Erhan Bey, ben heyecan arıyor olsaydım arayacağım son yer siz olurdunuz.
Üzülmeli miyim buna, gurur mu yapmalıyım?
Buna siz karar verin.
Düşüneyim. Biz nereye geldik böyle?
Bundan sonrası ikimiz için de zor biliyorsun değil mi?
Biliyorum Sibel Hanım, farkındayım.
Umarım beni yarı yolda bırakmazsın.
Paramı geri almak için zaten başka bir şansım yok o sözleşmeyi uymaktan başka Sibel Hanım. Zaten siz işinizi şansa bırakan bir insan değilsiniz malum.
Elif'e ne diyeceksin?
Elif'e gidip ondan özür dilemek dışında ne söylerim ona bilmiyorum Sibel Hanım yani. Ne denir ki?
Ya gerçekten iyimser misin yoksa kadınlardan gerçekten hiç anlamıyor musun? Anlayamadım ben.
Sence hangisi?
Sizce? Sizce hangisi? Sınırları aşmayalım. Bu arada şirkete birlikte girmeyelim. Kimse bir şeyden şüphelenmesin.
Haklısınız. Benim zaten bir adım bile atasım yok Sibel Hanım içeri. Beni hatta şu müsait bir yerde indirirseniz çok sevinirim.
Bu ne demek? Niye gülüyorsun?
İşe gelmeyeceğimden korktunuz herhalde. İyiymiş vallahi bu.
İyi olan ne?
Benden korkmanız.
Ben kimseden korkmam. Bir anlaşmamız var. Buna uymanı istiyorum sadece.
Vallahi Sibel Hanım, ikimizin de o anlaşmayı uymaktan başka bir şansı yok. Bunun ikimiz de farkındayız. Sibel Hanım, eğer size de uygunsa birkaç saat bir işim var benim. Onu halledebilir miyim? Tabii uygunsa size. Çok önemli.
Şirkette görüşürüz. Geç kalma.
Teşekkür ederim.
Günaydın.
Benim süpermenim gelmiş.
Ne oluyor be?
Uçmalara kıyamamış da yürüyerek mi gelmiş? Gel kardeşim sarılacağım sana. Gel gel. Bir de buradan.
Oğlum dur tamam, nefes alamadım lan. Bir dur lan tamam.
Tamam, tamam kardeşim.
Günaydın arkadaşlar.
Kardeşim al, al. Bütün nefesler sana feda olsun. Ki zaten ben de senin sayende nefes alıyorum.
Ne oldu, ne yaptı? Yatırabildin mi adamların parasını?
Ay, sorma. Film gibiydi. Kafamı silah dayadı herifler.
Ne?
Borcuna bir de kurşun parası eklendi dediler. Dedim tamam oğlum Samet. Bitti mevzu. Yolun sonu buraya kadar. Sonra işte birden bir ses. Hesabınıza para geldi. Bak o ses nasıl bir ses biliyor musun? Bülbül şakıması gibi. Üzümü niye bağını sorma derler ama yine de merak ediyorum. Sen para işini nasıl hallettin? Hı? Böbreğini mi sattın, bankamı soydun, ne yaptın?
Oğlum senin de dediğin gibi işte. Üzümün keyfini çıkar, bağcılık sana göre değil kardeşim. Tamam.
Öyle deme şimdi. Tamam işi şakayı falan vuruyorum ama yaptığımı da biliyorum yani.
Ya tamam be oğlum, geçmiş geçmişte kaldı. Önümüzdeki maçlara odaklanacağız bundan sonra.
Peki, hadi tamam benim parayı buldun.
Hı.
Teşekkür ederim. Burhan amcanın evi, o ne oldu?
Samet Bey, Erhan Bey, Sibel Hanım'la toplantımız var, unutmayın.
Oo.
Senin buzlar kraliçesi de 3 gündür yoktu. Tıpkı senin gibi, o da 3 gün.
Senin şu buzlar kraliçesi ne istiyormuş bizden, gidip bir soralım. Hadi. Şu benim ceketi de alsana, geç kalacağız yoksa.
Yani arkadaşlar şirketimiz çok önemli bir milat yaşıyor. Hatta bugün ilk röportajımızı vereceğiz. Sizden elinizden gelenin değil en iyisini isteyeceğim. Hataya yer yok. Sorusu olan var mı? Teşekkür ederim. Erhan Bey, siz kalabilir misiniz?
Tabii.
Kapıyı kapatabilir misiniz?
Tabii Sibel Hanım.
İşinizi halledebildiniz mi?
Daha değil Sibel Hanım ama inşallah hallolacak. Çok teşekkür ederim bu arada, çalışanlarınızla çok ilgilisiniz ya.
Bu kişisel bilgi değil. Tamamen profesyonel. Yani sözleşmenin dışında hareket etmediği sürece ne yaptığın beni çok fazla ilgilendirmiyor açıkçası. Tamamen dostane bir hatırlatma.
Dostane.
Güzel espri. Ama karşınızda çocuk yok, sürekli hatırlatmanıza da gerek yok. Benimle bir işiniz kaldı mı, çıkabilir miyim Sibel Hanım?
Yarım saate hazır ol.
Ne için ya?
Röportaja gideceğiz.
Röportaja gideceğiz. Siz, ben, neden?
Ya bu soruyu sürekli kendime sorup durdum biliyor musun?
Bir cevap verebilir miyim Sibel Hanım peki?
Verdim.
Neymiş ben de öğrenebilir miyim? Çünkü sözleşmede böyle bir madde yoktu, yazmıyordu.
Evet, sözleşmede böyle bir şey yazmıyor ama ben istediğim için geleceksin. Bu arada hesabınıza 500 bin lira daha aktardım. Tıpkı sözleşmedeki gibi.
Hoşunuza gidiyor değil mi?
Ne? Anlamadım.
Böyle her şeye sahip olma hissi, hükmetme hissi hoşunuza gidiyor. Ya çekinmeyin, söyleyin hadi ya. Yabancı yok aramızda. 3 ay boyunca size aitim nasıl olsa. Git dersiniz giderim, gel dersiniz gelirim, kal dersiniz kalırım, yap dersiniz yaparım. Öyle değil mi? Hı?
Geç kalacağız ve geç kalmaktan nefret ediyorum ben.
Çekin sağa.
Geç kalacağız diyorum. Sen ne diyorsun ya?
Sağa çekin diyorum ben de. Sağa çekin diyorum. Sağa çekin, sağa çekin, sağa çekin, sağa çekin.
Ne yapıyorsun?
Sizi röportaja yetiştirmeye çalışıyorum. İzniniz olursa. Madem beni de yanınızda götürüyorsunuz bir işe yarayayım ya. Antalya'dan dönerken zaten yeterince eziyet oldu sizin acemi şoförlüğünüz. Of. Of. 260 beygir değil mi bu?
Hı hı.
Çok iyi.
Arabadan anlıyorsunuz.
Biraz anlarım. Arabalardan biraz anlarım. Mesela bu araba biraz asi bir araba. Ama dilinden anlarsanız kendisini avucunuzun içine bırakıverir olduğu gibi. Müzik?
Hadi arabada hiç sevmem.
Öyle tahmin etmiştim.
Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba für die Familie, sadece aile.
Müziğin sesini kıs biraz bari.
Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar.
Efendim?
Manitalar paparazzi gibi yakalar.
Duyamıyorum Sibel Hanım.
Baba für die Familie, sadece aile.
Hiç duyamıyorum. Biraz yüksek verirseniz.
Kurtuldum derken sadece iki hayal kurardım. Kurtuldum senden. Göreceğim güne günler sayardım. Kurtuldum derken daha daha dibe daha dibe battım. Kurtuldum baba.
Buyurunuz.
Teşekkürler.
Aman efendim ne demek. Bakıyorum saatime. O kadar yorduk sizi ama tam vaktinde de yetiştirdik.
Ben gayet iyiyim.
Hoş geldiniz Sibel Hanım. Özge ben. Şef editör slash Pactor. Röportaj talebimizi kabul ettiğiniz için çok sevindik.
Ben çok sevindim. Çok teşekkür ederim. Ya sizden başka kimseye güvenemezdim zaten. Erhan Bey.
Finans uzmanı slash şoför. Erhan, çok memnun oldum.
Aynen. Buyurun, buradan.
Nasıl? Başka bir isteğiniz var mı?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne yapıyorsun? Kafanda yeni sabotaj planları mı kuruyorsun?
Yo. Yani neden buraya getirdiniz beni bilmesem de emrinize amadeyim alelade bir şekilde.
Bence ne için burada olduğunuzu gayet iyi biliyorsunuz.
Şoförlüğünüz dışında bir düşüneyim. Otoritenizi test etmek için.
Otoritemi test etmek için.
Evet, o yüzden getirdiniz beni.
Neden böyle bir şey yapayım ki ben? Bizim bir anlaşmamız var. Hatırlatırım.
Nasıl unuttum ya? Sibel Hanım sayenizde hiç unutmuyorum bu tip şeyleri zaten. Sağ olun, merak etmeyin.
Çok güzel. Şimdi 2023 finansal projeksiyonumuzla alakalı bana bir şeyler anlat. Gerçekçi ama umutlu olsun.
Tamam. Bu insanlar önümüzdeki yıl, daha doğrusu önümüzdeki sezon yırtık kot mu moda olacak yoksa çuval mı moda olacak? Onu duymak istiyorlar bence sizin ağzınızdan. Para pul çok ilgi alanları değil. Hani uyarıyorum sadece.
Çok biliyorsun. Herkes ama herkes para konuşmayı çok sever Erhan Bey. En sevmediğini iddia eden de para konuşmayı çok sever. Hadi anlat.
Eğer Tahir Bey'in kendi şirketinde uyguladığı sistemi siz kendi şirketinize çekmek istiyorsanız, yani modaya uyarlamak istiyorsanız...
Siyah beyaz bir adamdı.
Hayalimdeki resim. Kadehimi fırlattım yüzüne. Kızgınım hiç gelmeyişine, bilmeyişine, hissetmeyişine. Sen orada yoksun. Çağırdığımda, susuzluğumda, açlığımda, sen orada yoksun. Koşsam sarılsam, tutunsam yoksun. Ruhumun kara boşluğunda sen orada yoksun. Sen orada yoksun. Çağırdığımda, susuzluğumda, açlığımda, sen orada yoksun. Koşsam sarılsam, tutunsam yoksun. Ruhumun kara boşluğunda sen orada yoksun.
Yeterli mi?
Yeterli. Yani dediğine göre 2023 yılının ikinci yarısından itibaren biz kâra geçeceğiz ve bir an önce halka açılacağız.
Aynen öyle.
Konuştunuz mu? Yani bir şey söyledi mi?
Bu sizi hiç ilgilendirmez. Böyle bir şey sormaya hakkınız bile yok. Orada bir durun.
Doğru söylüyorsun.
Biz hazırız Sibel Hanım.
Güven. Bir ilişkinin tabi tutulduğu en önemli testtir derler.
Eğer birine güvenmek istiyorsan o güveni gider kendin alırsın da derler. Bir de bence Sibel Hanım biz dünya üzerinde güven hakkında ahkam kesecek son iki insanız ya.
Haklısın.
Halacığım, bu fotoğrafta fıstık gibi çıkmışsın.
Ay sen neler biliyormuşsun, sensin fıstık.
Zeynep'ciğim masada tablet yasak yalnız, bunu konuşmuştuk. Mercan sen de kapat televizyonu artık, masaya gel. Dedenizin keyfi yerinde, aman kaçırmayın.
Ama anne daha bitmedi ya.
Karışma. Bugün hiçbir şey benim keyfimi bozamaz.
Bu arada tebrik ederim Sibel.
Sağ ol.
Çok da iyi gördüm seni, tatil yaramış.
Tatil?
Hı.
Melis'le 3 gün tatil yaptık demiştin ya telefonda. Ondan bahsediyor Begüm.
Ha, evet.
İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar oğlum.
Bu kız niye yemek yemiyor ya? Baba geldi, hiç oralı değilsin. Aa.
Karışma. İyi akşamlar.
İyi akşamlar babacığım. Sevgili kardeşim. Seni buralarda görmek ne güzel. Masada bayağı donatılmış. <laughs> Geldiğin belli oluyor.
Sana da iyi akşamlar abi.
Şükran Hanım, hadi bakalım servis başlasın. Yemeğimizi yiyelim. Sonra konuşacağımız önemli konular var. <laughs>
Mercan. Hadi kızım.
Allah, fotoğrafların yine internete çıkmış.
Bugün röportaj vermiştim. Onun fotoğraflarını yayınlayacaklardı.
Oho, halan yürüdü gitti kızım. Senin haberin yok. Başarılar kardeşime yakışır. Yürü.
Fırçalıyor olabilir misin? Çünkü akşam fırçalaman lazım.
Öyle mi olması gerekiyor?
Bu gecenin, hatta bu haftanın bomba magazin olayı şu anda elimize ulaştı.
Halam televizyona çıkmış.
Kimle mi ilgili? Tabii ki modanın yeni prensesi Sibel Koraslan. Ünlü iş insanı Sibel Koraslan'ın Antalya'da gerçekleştirdiği başarılı lansman sonrası sırra kadem bastığı bir süredir konuşuluyordu. Sibel Koraslan nerede olduğunu sır gibi saklasa da şu anda elimize ulaşan fotoğraflar bütün soruları cevaplar nitelikte. Sibel Hanım'ın genç sevgilisiyle birlikte gözlerden uzakta bir dağ evinde gerçekleştirdiği aşk tatilinin fotoğrafları şu anda elimize ulaştı. İzliyoruz.
Antalyalı ünlü iş insanı Tahir Koraslan'ın kızı olan Sibel Koraslan'ın hakkındaki bu iddialara ne cevap vereceğiyse merak konusu.
Ne demek oluyor? Bir ele güne rezil olmadığımız kalmıştı. Sonunda onda olduk. Ya ne hale düştük. Sibel kim bu adam? Kim bu adam?
Baba bir sakin olur musun babacığım ya? Tamam Begüm. Çocukları alıp odaya. Hadi kızım.
Zeynep'ciğim gel kızım.
Hadi.
Tahir Bey'e limonlu su. Çabuk.
Ben sana güvenmiştim ya. Kızım ben sana güvenmiştim. Sonunda gözüm arkada kalmadan şirketi bırakabilirim diyordum. Şu başımıza açtığın işlere bak Sibel. Kim bu adam? He? Kim bu adam?
Baba böyle bir şey yok, yemin ederim.
Bu fotoğrafları.
Baba sakin olur musun? Ben kardeşime güveniyorum. Kardeşim öyle şeyler yapmaz değil mi Sibel? Hı? Hadi. Hadi ne olursun.
Gözünü seveyim. Böyle yapma Tahir Bey lütfen. Lütfen siz bize lazımsınız.
Bir dakika hiçbir şey olmayacak. Tamam. Kim arıyor ya? Efendim? Evet benim. Ne? Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen? Terbiyesiz. Bu yaptığınız büyük ahlaksızlık. Mahkemede hesaplaşacağız hepinizle. Kapat telefonu.
Sizin haberiniz var mıydı? Konu hakkındaki sorunuz, yorumunuz ne olacak diyor. Ben hesaplaşacağım onlarla mahkemede.
Sibel, nedir bu başımıza gelen?
Baba bir sakin olur musun? Sen kızını tanımıyor musun?
Yok, yok tanımıyorum oğlum. Kızımı tanımıyorum. Bu benim yetiştirdiğim evlat olamaz.
Ha bir dakika, bir yanlışlık vardır. Sibel, bir şey söylesene canım benim. Sen Melis'le tatilde değil miydin? Ha? En kötü alırsın Melis'i. Çıkarsın kameranın karşısına dersin ki başarımı kıskanan adiler üzerime komplo kurdu dersin. Adalet önünde hesaplaşacağız dersin. Olur biter. Bu kadar basit. Montajdır diyorum size.
Sibel bir şey söylesene kızım. Montaj değil mi o fotoğraflar? Gerçek mi yoksa?
Yok. Montaj değil değil mi? Ha? Montaj değil. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ben bugüne kadar şerefime leke sürecek hiçbir şey yapmadım ama sen bu saatten sonra benim başım öne eğdin. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Defol git evimden.
Tahir Bey lütfen.
Defol!
Tahir Bey.
Defol!
Oturur musun şöyle lütfen? Lütfen Tahir Bey. Bardak su içeriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.